Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Bugün sizlerle önce kısaca bir MSÜ hakkında konuşacağım. Bugün girdiğimiz sınav hakkında yani. Sonra böyle ufak bir size bir içimi dökeceğim ve sonrasında da YouTube'da karşılaştım ve hoşuma gitmeyen bir durumu size paylaşmak istiyorum. Belki siz de ilginizi çekmişsinizdir ve bu konu hakkında bir fikriniz vardır. Aşağıda bizimle paylaşmak istersiniz belki diye bu konu hakkında da konuşacağım. Öncelikle MSÜ'den konuşmak gerekirse ders ders gideyim. Türkçesi normal ÖSYM Türkçesi seviyesinde bir Türkçeydi. Hani evet, şıklar birbirine benziyor muydu? Benziyordu ama hani karşılaşmadığımız bir zorlukta bir olayı yoktu. Bu sene her senekinin aynısıydı. MSÜ, TYT zaten bu tarz değişmiyor. ALES, DGS'de bile aynı tarzda bir Türkçe soruyorlar. O yüzden artık buna kendimizi alıştırmalıyız diye düşünüyorum. Eğer hala alışamadıysanız. Ben de her zaman yaptığım şekilde bir net yaptım. Bunu nereden biliyorum derseniz ÖSYM'nin sayfasına girip MSÜ'ye girdiğinizde orada kitapçığı görüntüle gibi bir seçenek var. Ona tıklarsanız eğer hani soruları görebilirsiniz ve kendi cevaplarınızı hatırlıyorsanız eğer sorularla cevaplarınızı karşılaştırıp aşağı yukarı bir net kafanızda tayin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama ben bu konu hakkında sonucum gelesiye kadar bir şey söylemeyeceğim. Sosyal kısmına gelirsek hani ben geçen seneki bütün deneme sosyalleri çözdüm. MSÜ yani geçen önceki senelerdeki bütün MSÜ'leri çözdüm sosyallerini. Geçen sene sınava girdim. Yani oradan da bir deneyimim var aslına bakarsanız. Ama bu sene çok fazla daha zordu. Çok fazla daha bilgi sorusu vardı. Geçen sene tarihi zorlamışlardı. Bu sene tarih bir nebze daha kolaydı. En azından hani soruları konuşabiliyorum galiba. Türk Ceza Kanunu, Türk Medeni Kanunu sorusu dışında pek o kadar da zor bir soru yoktu. Hani belki Candar ve Germiyanoğulları sorusu olabilir. Onu ben böyle bir hikayeden yola çıkarak yaptım. O iki soru haricinde 3 soru gayet yapılabilir sorulardı. Bunun yerine coğrafyada 3-4 soruyu bilgi sorusu sormaya karar vermişler. Bu doğru bir hareket midir, yanlış bir hareket midir buna ben karar veremem. Ama moral bozacak ve insanları yıpratacak bir hareketti. Çünkü sosyal böyle bir oh my god ne oluyor şu an yaşattı insanlara. Evet, ben sonra sosyali çözdüm, fene geçtim. Kendi çözümümle gidiyorum yine. Fende de çok zor sorular vardı. Çok bilgi sormuşlardı. Normalde MSÜ'de bu kadar bilgi sorusu sorulmuyor fen konusunda. Özür dilerim bir ara. Ve mikrofona çarptıkça burası sallanıyor. Buna benim yapabileceğim bir şey yok. Haberiniz olsun yine de. Fende de çok fazlasıyla bilgi sorusu vardı. Beklediğimden daha fazla bilgi sorusu vardı. Şok oldum ilk baş ama yapabileceğim bir şey olmadığı için çözdüm. Yanlışım elbet vardır. Ya, çıkmıştır yanlışım ama aşağı yukarı elimden gelen her şeyi yaptım diyebilirim. Matematik konusuna gelince tabii ki geçen senekinden çok daha iyi bir matematik yaptım ama matematik geçen senekinden daha zordu ya da ben çözerken öyle geldi bilmiyorum. Bunu sınavdan böyle biraz süre üstünden geçtikten sonra daha iyi, daha objektif bir şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Şu anlık bana geçen sene çözdüğümden daha zor geldi ama geçen sene çözdüğümden daha rahat çözdüm. Çünkü bu benim Bu bir sene içinde geliştiğimin bir kanıtıdır. Yani bilmiyorum artık zor mudur, kolay mıdır? Bu hepsi subjektif yorumlar, objektif yorumları dediğim gibi aradan biraz zaman geçtikten sonra yapabileceğimizi düşünüyorum. Sizinle konuşmak istediğim diğer konuda ben size aslında içerik üretmeye çalışıyorum. Ben 5 günlük bir vlog çekmeye çalıştım, 3 günlük bir vlog çektim. Bak birini çekmeye çalıştım, birini çektim. Editlemeye çalışıyorum ama bir türlü içime sinmiyor videolar. İçime sinmediği için de ben buraya yükleyemiyorum. Bu beni biraz yavaşlatıyor bu durum. Bu videoyu da böyle salacağım size. Hani izleyin. Böyle sizin de fikriniz olsun, sohbet edin, içiniz rahatlasın. Bu akşam böyle biraz insanlarda salıklık hissettim. Bu salıklık olmasın. Ben bu videoyu kapattıktan sonra evet şu ana kadar ders çalışmadım. Ben de biraz geç kaldım. Ama bunu videoyu kapattıktan sonra AYT matematik çalışacağım. Sen de bu videoyu kapattıktan sonra ders çalışırsan ve rakiplerinin çalıştığının bilincinde olursan mutlu olurum. Benim açımdan güzel olur yani. Biraz hızlı konuşuyorum <laughs> galiba. Ben normal hayatımda da biraz böyleyim. Sizle konuşurken eğlememeye dikkat ettiğim için daha da böyle oluyor kelimeler. O yüzden böyle alışmanız gerekiyor. Konuşacağım son konuda bu MSÜ videolar hakkında. Yani YouTube'da 2-3 gündür keşfetimi salmayan MSÜ videoları. Size bir tanesinin başlığını okuyayım. MSÜ netleri vs YKS netleri. İbretlik karşılaştırma. İşte sonra bakayım başka ana sayfamda vardı demin gördüm. İşte MSÜ gerçek değil. MSÜ'de bunu yaptı, AYT'de bunu yaptı, TYT'de bunu yaptı. Hani herkes aklınıza gelebilecek tüm YKS içerik üreticileri. İşte MSÜ'de kaç net yaptın, AYT'de kaç net yaptın, TYT'de kaç net yaptın, MSÜ'de kaç bininci oldun, TYT'de kaç bininci oldun. Hani ben de evet bunun bir örneğiyim ama arkadaşlar herkes de bunun bir örneği değil. Benim 12 bin yapıp sonra 50 bin 60 bine giden arkadaşım da var. 40 bin yapıp 100 bine giden arkadaşım da var. 80 bin yapıp 35 bine gelen arkadaşım da var. Yani bunlar size bu örnekleri vermenin bir anlamı olduğunu, bunları dile getirmenin, bunları göz önüne sermenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü herkesin kendi dünyası var. Herkesin kendi çalışma düzeni var. Yani bir de herkesin kendi ne bir egosu var tatmin ettiği. Mesela sen o beyninde çocuğun egosunu tatmin ediyorsun. Diyorsun ki mesela sen şu an 100 bin yaptın evet ama bakın kelimeler ağzıma doluyor. MSÜ'de 100 bin yapan biriye geçen sene TYT'de 30 bin yaptı. Sen rahat ol yapacaksın. Ama bu çocuk hani o 30 bine, 100 bine, 30 bine çekerken neler yaptığını anlatmıyorsunuz ki. Siz sadece 100 binde 30 binde olduğunu söylüyorsunuz. Yani o arada ne olduğunu, bu çocuk nasıl çalıştı, bunu yaparken AYT'yi aksattı mı yoksa sadece tek amacı TYT'de 30 bininci olmak mıydı? Bunları çok konuşulmadığını görüyorum. Sadece sıralamalar söyleniyor. Evet büyük gelişme, ibretlik yaklaşım falan deniyor böyle. Doğru olmadığını düşünüyorum yani. Benim fikrimce bu insanları bazılarını demotive eder, bazılarını motive eder ama bu doğru bir motivasyon kaynağı değildir. Bu anlık bir motivasyon kaynağıdır. İnsanların aklına kötü ateşler düşürür. Der ki ben 100 bin yaptım ama havada karada 30 bin yaparım çünkü böyle yapılıyormuş der. Bu doğru bir yaklaşım değildir benim fikrimce. Bugünlük benden bu kadar, konuşmak istediklerim de bu kadardı. Sizin de bu konular hakkında bir fikriniz varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Sizleri seviyorum. <laughs> Korktunuz mu?